15 Kasım 2023 Boğa Burcu. Hayal kırıklığına uğradın Boğa. İşlerin ikinci viteste kaldığını ve buradan nereye gideceğinizi bilmediğinizi hissediyorsunuz. Kendinize bir iyilik yapın, geri çekilin ve dramayı gözlemleyin. Döngü halinde tekrarladığınız aralıksız düşünceler ve kalıplar sadece. Boğa burcu, kişisel farkındalık tek çıkış yoludur. Bu nedenle kartlar sizi vücudunuza ne koyduğunuzu gözlemlemeye ve titreşiminizi düşündüren maddeleri ortadan kaldırmaya teşvik ediyor. Sadece bir hatırlatma. Zihin, beden ve ruh birbirine bağlıdır. Kozmik ipucu. Kişisel farkındalık tek çıkış yoludur.